Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babaannemle birlikte ne yapıyoruz?
Video çekiyoruz.
Video çekiyoruz ve gözükmüyorsun.
Ay merhaba. Ben Ata'nın babaannesiyim. Game over.
Siz de olun abone.
Evet.
Şimdi Akinator oynayacağız. Şimdi bu Akinator tipe bak.
Neymiş bu Akinator? Ne yapar?
Her şeyi biliyor.
Allah Allah.
Bir şey tut şimdi babaannem aklında.
Tamam. Tuttum.
Ne tuttuğunu söyle.
Söylemeyeceğim.
Bana söyleyeceğim. Ona göre burada cevaplayacağız. Bir insan tut mesela, ünlü, ünsüz.
Tamam. O
Ünlü birisini söyle.
ünlü ünsüz dedi.
Ünlü söyle.
Ünlü söyleyeyim. O yerli yabancı.
Oyundan bir karakter de olur. Fark etmez, her şeyi biliyor bu manyak.
Tuttum.
Söyleyeceğim bana ki ona göre.
Bill Gates.
Bill Gates. Kız mı erkek mi? Ay, Türkiye'den mi?
Erkek canım. Yurt dışından.
Hayır. Brawl Stars oynadı mı?
Hayır.
Karakterin kadın mı?
Hayır.
Gerçek mi?
Evet. Hayır. Şarkıcı değil. Hayır. Ya da bilmiyorum aslında.
Bill Gates bilmiyor mu Müslüman?
Ne bileyim ben?
Bence değil Müslüman ya.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bilmiyorum da.
Evet.
Karakterin sporcu mu?
Hayır.
Bill Gates ne? Ayşe, Apple'ın kurucusu.
Ya.
Karakterin yabancı mı? Yes bebeğim. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı?
Hayır.
Emin misin?
Oynamadı tabii.
Karakterin zenci mi?
Hayır.
Karakterin bir YouTuber mı?
Hayır.
Karakterin öldü mü?
Hayır.
Karakterin insan mı?
Evet.
Karakterin Amerika'da mı yaşamakta? Bill Gates ölmedi mi daha?
Hayır. Evet, Amerika'da yaşıyor.
Karakterin bir ülke...
Hayır.
Hayır. Karakterin bir...
Hayır.
Buraları kesmem lazım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Evet.
Evet mi? Karakterin önemli bir şey.
Evet. Hayır.
Oku babaannem anlasınlar.
Karakterin Ed Sheeran'la düet yaptı mı? Hayır. Karakterin Microsoft'tan mı?
Microsoft değil anne.
Evet.
Evet desene.
Gözlük takıyor mu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum diyelim bunu.
Hayır. Psikopat değil. Hayır.
Yaşlı mı?
Hayır, yaşlı değil.
Bill Gates yaşlı.
Yok canım. Hayır. Hayır. Düşünüyorum.
Bu adam mı?
Hayır. Bilemedi mi?
Bilemedi.
Çok iyi ya.
Bakalım videoda mıyık? Videodayık. Mis gibi çekti babaanne.
Evet. Ve bilemedi.
Nasıl bilemedi ama?
Bilmem ki. Kafası karıştı herhalde.
Başka ne soralım? Neyi soralım?
Neyi? Düşünüyorum diyor zaten. Lan video on.
Devam edelim mi?
Sorular mı?
Hı hı.
Evet.
Şimdi ne soralım?
Ha ne oldu şimdi bu?
Bu bilemedi, sıfırlayacak tekrardan.
Bir şey bilemedi. Peki tamam, sıfırlasın. Ne olsun bu sefer? Evet diyelim. Devam edilsin.
Hayır değil mi? Boş ver ya.
Ne aklımda kim var? Bir dakika dur, baksaydık ya.
Dur.
Aa lütfen bakalım. Bir bakalım oğlum.
Ama boş ver baba.
Ya neden boş veriyoruz?
Ya boş ver.
Aa lütfen.
Gözükmüyor şu anda.
Önemli değil ki, sesin duyuluyordur.
Dibime girme. Şimdi bir şey tutalım.
Ama ben ötekilerini görmek istiyordum Atacığım.
Tamam, buluruz bir daha çıkarsa.
Peki tamam. Peki.
Neyi soralım?
Düşünmem lazım.
Bak bu kadar gözüküyor.
Düşünmem lazım. Oo. Evet tuttum.
Söyle.
Naim Süleymanoğlu.
Türk.
Yes.
Karakterin bir kadın mı?
Hayır.
Sayesinde hayır.
Hayır. Hayır. Beni tanımıyor.
Emin misin? Oynadı mı film? Evet, oynadı oynadı.
Bilmiyorum. Ama gıyabında oynadılar. Kendi oynamadı.
Olsun. Gıyabında mıyabında fark etmez.
Evet.
40 yaşından büyük.
Evet.
Yaşıyor değil mi?
Öldü. Hayır.
Tövbe estağfurullah.
Ne bileyim ben öpüşme sahnesi oldu. Hayır. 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 Hayır.
Babaannem <laughs> söylüyor, ben yapıyorum.
Hayır. TikTok çekiyor mu? Hayır. Evet.
Kaç yaşında öldü?
Ne bileyim.
Hayır.
Rol aldı mı? Aldı ya. O şeyleri yan ona benzeyenler.
Hayır. Kılıçla oynamıyor. Savaşmıyor. Evet. Türk dedik ya.
Türküz.
Evet.
Ne mutlu Türk.
Yani şişman değil aslında. Hayır.
Dur. Gözümü kapatacağım ne çıkarsa.
Hayır.
Hayırdır?
Tamam. Hayır. Ulan öldü zaten. Büyük.
Nereden biliyorsun? Kaç yaşında?
Öldü öldü.
İşte kaç yaşında?
40 küsur yaşında ölmüştür zaten.
Tövbe estağfurullah. Yanlış bilgiler veriyorum ben.
Evet. Ha. Hayır. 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 Başka şey şimdi şey yapacak, kenarda çıkacak bakalım bir hadi.
Hayır dedim. Hayır deyince bunlar çıkıyor işte.
Ha. Dur bakalım şimdi kimler mesela? Dur, Metin Oktay. Evet, Naim Süleymanoğlu bak ikinci sırada ya. Vallahi bravo.
Biliyor değil mi?
Bunu bildi. Ötekini acaba bilebildi miydi?
Oradan videodan izleriz.
Peki tamam oldu.
Şimdi birkaç birisini daha soralım.
Tamam. Artık başka birini daha mı soralım Atacığım? Peki soruyorum. Haydi bakalım.
Adamlara gönderdik. Hani
Beni mağlup ettin. <laughs> Çok iyi. Şimdi ama bunu bilebilir.
adamın bilemeyeceği bir şey sor.
Zaten bilemedi ki. Şimdi
Bildi. O listede olan herkesten bilmiş sayılıyor.
ama ne ikinci sırada yaklaştı ama ötekine bakacaktık.
Ama ilk göz ikinci sırada. Tamam, yaklaştı ama.
Neyse. Evet.
Olsun.
Atatürk.
Başka bir şey sor, bilir.
İsmet İnönü.
O kimdi?
O da onun yardımcısı. İkinci Cumhurbaşkanı.
Kız mı?
Erkek.
<laughs> Karakterin Türk mü?
Evet.
Avat.
Hayır.
Lan o zaman YouTube mu vardı?
Hayır. Evet. Öldü yahu. Evet. Hı. Evet. Hayır.
Evet.
Sen söylüyorsun, ben yapıyorum babaanne.
Bilmiyorum diyeyim buraya. Kafasını karıştırma.
Kafasını karıştırma işte.
Hayır. Akinator. Hayır. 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 <laughs> Hayır.
Ben burada böyle süs gibi kaldım ha.
Neden? <laughs> Karakterin birden fazla mı albümü yaptın? Hayır.
Bu arada babaanne bir abonemizin doğum günüymüş dün.
Evet.
Doğum günü kutlu olsun.
Dedin mi?
Emre. Emre isimli abonemiz.
Hmm.
Emre Ertaş mıydı? Aktaş mıydı?
Aa, doğum günü kutlu olsun Emre'nin.
Doğum günün kutlu olsun Emre.
Mutlu yıllar olsun.
11 yaşına giriyormuş.
Oo, koronasız güzel bir hayatı olsun.
İnşallah.
Evet, sevdikleriyle birlikte ne istiyorsa o olsun.
İnşallah.
Öpüyoruz.
Emrem.
Evet. Abone olduğun için de teşekkür ediyoruz ayrıca.
Kardeşim benim.
Evet.
Yap.
Yaptı mı? Evet. Evet. Doğal olarak öldü. Hayır. Evet. Evet.
Evet diyorum.
Öldü yahu diyoruz. Hayır. Hayır. Erkek dedik ya. Hayır.
Bugün hiçbir şey bilemiyor.
Onu bilemedi. Hayır de. Bakalım ikinci sırada var mı acaba? Ya da üçüncü sırada. Ah, İsmet İnönü bak ikinci sırada. <laughs>
Haberi ikinci sırada oluyor. Videodan izlersiniz. Koyarsınız bize de. Bakayım buralara kadar çekmiş mi?
Tamam.
Çekmiş. Videoyu bitirelim mi? Devam edelim mi?
Bilmem, yine Akinator mu oynayacağız?
Akinator'dan devam edelim mi şimdi?
Edelim.
Bir kişi daha soralım, sonra videoyu bitirelim mi?
Olur. Anlaştık.
Bir kez gördüm. Şimdi bak, bu adamlara gönderiyoruz. Bu soruları daha önce cevap verenler gözükmüyor.
Hı.
Bu aynı sorularda cevap verdiğinde yine bu çıkmayacak.
Hı hı.
Bu çıkabilir, sonra bu çıkabilir.
Hı hı.
Adamları biz buradan okeyleyip gönderiyoruz.
Hmm.
Sonra tekrar oyna diyoruz.
Tamam, peki.
Mağlup ettik onu.
Ötekini yapmadık ama birincisini.
Takıldım babaanne diyeceksin ama takıldık.
Arkadaşlar götürsün.
Olmaz ki. Bilgisi var mı bakalım listede?
Vardır babaannem. Videodan izleriz.
Neyse peki tatlım.
Sonra aynı cevapları veririz.
Hı hı, tamam peki.
Göndeririz yine.
Aa, şimdi de evet tuttum.
Ünlü birisini tut. Böyle çok bilinen.
Evet.
Kim?
Barış Manço.
Bunu da artık ben süs oldum.
Bence bunu <laughs> bilir.
Sen yap artık. Sen yap.
Peki hayatım.
Salaksın değil mi sen?
Karakterin Türk mü? Evet. Kız mı?
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Hayır. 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 Karakterim beni tanımıyor. Daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı?
Karakterin seni neden tanımıyor?
Oynamıştır mutlaka. Evet.
Barış Manço'ydu değil mi?
Evet. Evet.
Bu arada arkadaşlar siz de şöyle bir...
Ne komedisi ya?
Hı?
Bilmiyorum. Ben şuraya geçebilir miyim?
Geç babaannem. Yer değiştirdik.
Au! Evet, değiştirdik.
Babaannemi görüyorsunuz. Ben buradayım.
Evet.
Buradayım. Sıkıntı yoktur.
Evet, müzisyen. Aa, yanlış oldu. Geri gidebiliyor muyuz?
Düzelt diyebiliyorsun. Düzelt diyebiliyorsun.
Nasıl oluyor?
Şuraya bas babaannem.
Aa, evet gördüm.
Babaanneme verdim mouse'u, babaannem yapıyor.
Ben mi? Evet. Hayır, ne demek yeşil renkte?
Müzisyenleri boğuyorlar ya.
Erkek çocuğu var mı? Evet. Hayır. Senegalli mi diyor. <laughs> Çek mi?
Senegalli mi ne demek?
Hayır. Senegal bir ülke. Bu da Çekoslovakya. Hayır dedik.
Yükleniyor babaanne.
Hmm.
Senin bilgisayarda yapsaydık var ya 10 yıl beklerdik böyle.
<laughs> Hayır. Aa, bilmiyorum. Ne bileyim. Ameliyat geçirmiş bir çay içer mi? Nereden bileyim yahu? Bilmiyorum. Hayır. Aa, pardon.
Öğrendin artık sen de.
Evet. Hayır. Bilmiyorum. Vallahi bildi.
Bunu bildi. Bunu bildi.
Bildi. Helal olsun be.
Bunu bildi. Kral be.
Aa. Bravo.
Adam be.
İşte bu. Bravo, bunu bildi.
Artık yani Akinator sana aferin. Bugünlük çekimimiz bu kadar olsun istersen Atacığım.
Tamam, ben şöyle bir reklamımı da yapayım.
Tamam.
Şöyle bir gelip çıkarsın oradan şöyle.
Peki. Haydi bakalım. Ben mi kalkayım?
Kalk babaannem. Sonra ikimiz bitirişimizi yaparız.
Kalktım. Tamam şekerim.
Şöyle bir reklamımı yapayım ben.
<laughs> Evet. Abone olmayı unutmayınız. Ata Games, YouTuber.
YouTuber değilik daha. 1000 abonemiz yoktur.
Evet. Pardon, YouTube. Game over. Okay.
Oyun bitti.
Tamam. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Dur, daha bitirmedik. Ne akşamları babaanne, belki gündüz izliyorlar.
Pardon.
Mantıksız oldu bu iş.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan 2 saniyeliğine abone olursanız sevinirim. Babaannem söyleyeceğim bir şey var mı?
Hoşçakalın. Teşekkür ederiz.
Emre'ye de buradan selamlar.
Emre tekrar doğum günü kutlu olsun.
Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın.
Emre böyle kalp gönderelim. Kalp. Evet, tak tak tak.
Dur şöyle game over'dan kalp. Game over kalp gönderiyor sana.
Evet.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıya böyle daha çok videolar gelsin istiyorsanız yazın. Yorum atın.
Evet.
Abone olun. Hangi videolar gelsin onu da istiyorsanız yazın.
Ben bu oyunu çok sevdim, Akinatör'ü.
Bir tane daha çekeriz o zaman seninle.
Olabilir.
Yarın
En kısa sürede bir Akinator daha çekebiliriz.
seninle çekeriz.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Hoşçakalın. Bye bye.